Merhabalar, kazanım kavrama birinci testindeyim. Hemen ilk soruyla başlıyorum. Şimdi yukarıda parçacıklardan hangileri atomun çekirdeğinde bulunur demiş. Atomun çekirdeğinde neler var arkadaşlar? İç kısımda protonlar ve nötronlar var. Ee, elektronlar ise çekirdeğin dışarısında atomu oluşturuyor. Dolayısıyla proton ve nötron bir ve üç olmalı. Atom çekirdeği e, hangileri proton ve nötron için doğrudur demiş. Atom çekirdeğinde bulunurlar. E, yüklerinin büyüklüğü farklı. Proton işte artı bir ile hani böyle daha doğrusu işte on üzeri eksi on dokuz kulomplar gibi değerleri var da hani biz bir birim yük diyoruz ona. Bir birim yükle yüklüyken nötron yüksüzdür. E, kütlelerinin elektron kütlesinden büyük olması, bu da doğru arkadaşlar. Elektron en hafif oluyor. E, proton ve nötron daha ağır parçacıklar, daha büyük kütleli parçacıklar oluyor. Buna göre bir, iki, üç doğru. Şimdi yüklerin oranlarını sormuş, bir anlayalım. Şu anda cisimler nötr, birbirlerine sürtürüyoruz. Sürtünmeyle elektriklenmede bir cisim ne kadar elektron kaybederse diğeri o kadar kazanacaktır. Yani buradan buraya iki birim yük geçtiyse bu da artı iki birim yüklenecektir. Boyutlarından bağımsız olarak. Bu yüzden yüklerin oranı eksi bir gelmeli. Nötr bir cisim elektron kaybediyor. Buna göre hangileri doğrudur? Elektron kaybediyorsa şu anda kendisi pozitif yükle yüklenecek. Ne kadar elektron kaybedersen o kadar pozitifleşirsin. Elektron kalmamıştır diyor. Elektron öyle tükenen bir şey değil arkadaşlar. Cisim negatif yükle yüklenmiştir. Hayır, pozitifle yüklenmiştir. Yalnız bir oldu. Boyutları verilen nötr, yalıtkan cisimler birbirlerine sürtülüyor. K, L, V de de N'ye sürtülüyor. Son durumda K ve L'nin cisimlerinin yükleri aynı olduğuna göre e, ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi yükleri aynı diyor. K ve N'nin. K ve N. Tamam. Şimdi diyelim ki mesela bu artı bir ile yüklendi. Bu da o zaman artı bir ile yüklenecek. O zaman şimdi bu ikisini birbirine sürttüğümüz için neydi olay? Büyüklükten bağımsız olarak zıt işaretle, yani eksi bir olacak. Cismin büyüklüğünden bu arada. Heh. Şimdi M o zaman bu da buna sürttüğü için bu da eksi bir olacak. M ve L cisimlerinin yük işaretleri aynıdır. Doğru oldu. K ve M cinslerinin yük miktarları aynıdır demiş. Ee, Bu arada siz şunları görebiliyor musunuz? Şöyle ufalttım be. K ve M cinslerinin yük miktarları aynı. Doğru oldu arkadaşlar. Hepsi zaten şu anda yük miktarı bir birim oldu. Ben öyle verdiğim için atıyorum hepsi beş birim olabilirdi yani fark etmez. N ve L'nin yük işaretleri aynıdır demiş. N ve L'nin yük işaretleri aynı olamaz arkadaşlar. Tam zıt olması gerekir. Bu yüzden bir ve iki olmalı cevap. Aynen üç olmadı, bir ve iki.
Devam edelim. Altıncı sorudayım. Yalıtkan K ve L cisimlerinin sürtünmeyle elektrikleniyor. K'dan L'ye elektron geçtiği biliniyor. Buna göre hangileri doğrudur? K'dan L'ye elektron geçiyorsa eğer sevgili arkadaşlar, L'den K'ya proton geçmiştir. Protonlar hareket etmiyor dedik. Son yüklerinin büyüklükleri eşittir. Doğru. Yük büyüklükleri eşit. Yani buraya iki tane elektron geçtiyse burası artı iki ile yüklenecek. K ve L negatif yüklenmiştir. Yanlış bir ifade oldu. Bir tanesi pozitif, diğeri de negatifle yüklenmesi gerekiyor arkadaşlar. Buna göre yalnız iki oldu. Nötr ve yalıtkan X çubuğu ile K küresi, nötr ve iletken Y, L birbirine temas halinde. Şimdi şu yalıtkan, bu önemli herhalde, yalıtkan. Bu da iletken, tamam. Şimdi her ikisinde dokundurma var. Buna göre K ve L'nin yük işaretleri nasıl olur demiş. İletken bir çubuğa bir cismi dokundur, pardon, yalıtkan bir çubuğa bir cismi dokundurduğunuzda yük geçişi olmayacaktır. Bu yüzden arkadaşlar e, yani şuradan yük geçişine izin vermeyecek, hatta öyle diyelim. K cisminin nötr hali devam edecek. Ama burada her taraf iletken olduğu için buralar her yeri eksiyle yüklenmesini bekliyorum. K nötr, L de eksi olacaktır. Sekizinci soruda yük miktarları sırasıyla eksi dört ve eksi beş olan cisimler birbirlerine dokunduruluyorlar. Eksi dört Q, eksi beş Q. Tamam, şimdi bunları birbirine dokunduruyoruz. Hangileri doğru? Ne yapıyordum? Toplam yük miktarı bölü toplam yarıçap diyordum. Toplam yük miktarı eksi dokuz birim. Yarıçapımız üç R. Buna göre yarıçapa eksi üç yük düşmesi gerekiyor. O zaman son durumda yüklerini pembeyle göstereyim. Bu R yarıçaplı eksi üç düşerken bu iki R yarıçaplı eksi altı birim yüklenecek. Buna göre Y'nin elektron sayısı azalmıştır diyor. Ee, şimdi Y gördüğünüz gibi pozitifleşmiş sevgili arkadaşlar. Eksi beşten eksi üç olmuş. Dolayısıyla elektron e, o burası kaz-, kaybetmiş olacak. Şöyle yapalım. Buradaki X küresi elektron kazanmış, Y küresi elektron kaybetmiş. Dolayısıyla birinci yargı doğru. İkincisinde X'in son yükü eksi altıdır. Doğru. X'ten Y'ye artı iki yük geçişi olmuştur. Yanlış. Artı ikilik yük geçişi olmuyor. Y'den X'e iki Q eksi iki Q yük geçişi olması gerekiyor. Doğru cevap bu olmalı. Nötr X küresi ile yük miktarları artı altı. Bir dakika yazalım bunu da sonra karışmasın. Şimdi bu nötr. Tamam. Sonra bu arkadaş artı altı Q. Tamam. Bunun yük miktarını bilmiyoruz. Peki.
Buna göre bir sistem oluşturulmuş. Önce L anahtarını kapatıyoruz. Tamam, gelin önce L anahtarını kapatalım. Şimdi ha, ama devam edemeyiz. K anahtarını kapatıp açıldığında X'in son durumda yükü eksi iki olduğuna göre Q Z Q kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, bu sefer tersten başlamam gerekiyor yani benim. X ve Z'yi bir dokunduralım. Toplamda bunun nötr olduğunu biliyorum ilk durumda. Bunların yarıçaplarının eşit olduğunu görüyor musunuz? Dolayısıyla X'in son durumda yükü eksi iki ise Z'nin de son durumda yükü eksi iki Q olmak zorunda. Tamam. Şimdi bu durumda ilk durumdaki yük miktarı ve son durumdaki yük miktarının toplamı korunmak zorunda. Yani toplam son durumda eksi dört yük varsa ilk durumda da eksi dört yük olacak. X nötr olduğu için Z küresi eksi dört Q yüklü olmuş olmak zorunda, olmuş oluyor falan. Evet. Şimdi peki Z'yi daha önce Y ile dokundurmuştum. Gelin onu da şöyle çizelim. Bu R yarıçaplı, bu sefer bu iki R yarıçaplı. Bunun ilk şeyini biliyorum, e, yükünü, ama Z'ninkini bilmiyorum. Ama Z'nin son yükünü biliyorum, eksi dört olduğunu. Güzel. Şimdi son durumda dokunmayla elektriklenmede yarıçaplarla doğru orantılı yüklendiğimize göre iki R yarıçaplıya eksi dört birim yük düştüyse R yarıçaplıya eksi iki birim yük düşmüş olması gerekiyor dedim. bir. iki. Yük korunumu yapacağım. Önceki ve sonraki yük miktarları birbirlerine eşit olmak zorunda. Son durumda yük miktarı eksi altı Q olduğuna göre başlangıçta eksi altı Q olmak zorunda. Bu durumda arkadaşlar bu eksi on iki birim olmalı ki eksi on ikiyi artı altıyı ekleyelim. Eksi altı olsun. Vallahi çok güzel soruydu. Adım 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 tersten giderek yaptık. Güzel. Hemen onuncu soruyla devam edelim. Yarıçapları R iki, R üç, R yüklerini vermiş. Hemen yazıyorum. Eksi altı artı on iki ve artı Q. Buna göre ya şunu bilmiyoruz. M'nin yükünü bilmiyoruz. K küresi önce M'ye dokunduruluyor. Bu birinci sırada. Sonra sevgili arkadaşlar K küresi L küresine dokunduruluyor. Bu ikinci sırada. Ve dokundurulduktan sonra yükü artı sekiz olmakta. Yine aynı şekilde yapacağım. Önce sondan başlayarak K L'ye dokunduruldu. K R yarıçaplı, L de iki R yarıçaplı. Ee, K'nın ilk durumunu bilmiyorum. Ama L dokundurulmadan önce on iki birimle yüklüydü. Bunu biliyorum. Ee, dokundurulduktan sonra K küresi artı sekiz birim oldu. Peki. Şimdi R yarıçaplı K küresi artı sekiz ile yüklendiyse iki R yarıçaplı L küresi artı on altı olmak zorunda. Son durumda yük miktarım artı yirmi dört olduğuna göre ilk de artı yirmi dört olmalı. Demek ki buraya da ilk yükü artı on iki olmalı. Bu arada ilk yükü diyorum, yani şunu kastediyorum. İkinci dokunma şeyi var ya, K'nın L'ye dokundurulması.
Burada başlangıçta K artı on iki ile yüklü olmuş olmalı. Peki şimdi bir adım daha geri, geri geliyorum. İlk başta K M'ye dokundurulmuştu. K M'ye dokundurulduğunda bir dakika önce yarıçaplarını yazalım. K R yarıçaplı, M üç R yarıçaplı. Tamam. Dokunmadan sonra K'nın yükü artı on iki olduğuna göre M'nin yükü artı otuz altı olmak zorunda. Neden? R yarıçaplıya on iki düştüyse üç R'ye otuz altı düşecek. Peki K'nın her şeyden önce toplam yük miktarı altı, şey, eksi altı idi. M'ninkini de bilmiyorduk. Bu da yazdık. Bunu da hallettik. Şimdi ne yapıyoruz? Son durumda toplam yük miktarı ile ilk durum eşit olacak. Son duruma bakalım. otuz altıya on iki ekledim. kırk sekiz Q son durumda. O zaman ilk durumda da artı kırk sekiz Q olmak zorunda. Şimdi eksi altı ile neyi toplarsanız artı kırk sekiz verir. O da sanıyorum elli dört değil mi? elli dört Q olmalı arkadaşlar. Ay çok güzel değil mi bu sorular? Bu kafa karıştırıcı. Ne yapıyorum? Tersten başlıyorum, tersten başlıyorum ve ilk duruma geliyorum. İlk başta e, ne kadar yüklendiğini söylüyor bize her seferinde. Yani tam dokunmalardan sonra o neyle yüklenmiş? Buna bakıyorum. Diğeri o zaman neyle yüklenecek deyip onu yazıyorum. Peki dokunmadan önce neydi? Dokunduktan sonra neydi? Bunu adım adım gidiyorum. Yani önce yarıçaplara göre oranlıyorum. Sonra arkadaşlar ilk yük son yüke eşit olmalı diyorum. Evet, devam ettim. Son sorudayım. Yarıçapları iki, üç falan filan. Şimdi gene aynısı. Bu sefer önce durdurun bir çözmeye çalışın, sonra beni takip edin, tamam mı? Şimdi sevgili arkadaşlar yine baştan başlayacağım. Bakın demiş ki X küresi önce Z küresine dokunduruluyor. X Z'ye dokundurulacak birazdan. Daha sonra Y küresine dokunduruluyor. X Y'ye dokunduruluyor. Ben ne yapıyorum? Tersten başlıyorum. X Y'ye dokundurulsun. X'in yarıçapı iki R, e, Y'nin yarıçapı da üç R. Bu arada bunu da yazdım. Şuraya da yazalım. X'in yarıçapı iki R, Z'ninki R yarıçaplı. Şimdi dokunmadan önce bu artı sekiz, bu eksi dört, bu da bilinmeyen bir yüktü arkadaşlar. Şu Q'ları yazmayacağım, kafamız karışmasın. Şimdi dokunduktan sonra kendi X'in yükü eksi dört oluyormuş. Dokunduktan sonra eksi dört oldu. iki R yarıçaplı eksi dört olduysa iki katı farkındaysanız Y eksi altı olacaktır. Pardon. Bu durumda da e, şimdi bu, bunu yazdık. Bu tamam. Arkadaşlar Y ilk defa dokunduruldu. Y'nin dokundurulmadan önceki yükünün eksi dört olduğunu biliyoruz. O zaman şimdi dokunduktan sonra eksi on yüklüler. O zaman dokunmadan önce de eksi on yüklü olmaları lazım. Q yazalım. O zaman burası kaç olmalı? Eksi altı Q olmalı.
Şimdi X Y'ye dokundurulmadan önce eksi altı yüklüymüş. Ama ona dokundurulmadan önce Z'ye dokundurulmuştu. O yüzden buraya hemen aynen geçirdim. X Z'ye dokundurulduktan sonra eksi altı ile yüklenmiş. Demek ki Z cismi dokundurulduktan sonra eksi üç ile yüklenecek. Çünkü R yarıçaplı olduğu için. Peki X en başta ne ile yüklüydü? Artı sekiz ile yüklüydü. Z'nin yükünü bilmiyorduk. Şimdi yine yük korunumu. Son durumda eksi dokuz Q var bakın. O zaman ilk durumda da eksi dokuz Q olmak zorunda. Buna göre arkadaşlar ne ile neyi toplarsak artı sekiz artı, e, artı x eşittir eksi dokuz gibi bir denklem oldu. X buradan kaç çıkacak? Eksi on yedi Q çıkacak. İşte bu kadar arkadaşlar. Sorularımızı tamamen bitirmiş olduk.